Bu senede yüksek enflasyon nedeniyle okulda çocukların birçok sorunla karşı karşıya kalacağını tahmin etmek zor değil. Çocuklar, geçen yılın verileri bunlar, her dört çocuktan birisi okula aç gidiyor. Üstelik bu her dört çocuktan birisi genel bir durum. Bazı yerlerde dört çocuktan üçü okula aç gidiyor. Belki bazı yerlerde aç gitmeyenler var. Gelir e, grubu yüksek olan yerlerde. Diğer taraftan ulaşıma yüzde otuz oranında engelleme getirildi. Aileler kendi e, ekonomik bütçelerinden yer ayırarak buralara çocuklarını göndermeye çalışıyorlar. Onu da gönderemiyorlar. otuz kilometrenin üstünde kalan hiçbir yerden çocuklara taşıma yapılmıyor. E çocuklar çantaları dolmuyor çünkü bir küçük çanta, ilkokul çocuğunun çantası sadece kalemi, defteri, silgisi, boyası, kalem tıraşı ve çantası dört bin liraya yakın bir parayı buluyor. üç bin üç bin sekiz yüz lira civarında. yirmi iki bin lira asgari ücretle çalışan bir kişinin hele de e, ailesinde birden fazla çocuk varsa aldığı tüm ücretini milli eğitimin, eğitimin ihtiyaçlarına yatırsa ancak karşılıyor. Şimdi bu kabul edilebilir bir durum değil. Madem anayasanın kırk ikinci maddesi gereği zorunlu eğitim ve parasız eğitim diyorsunuz, bu çocukların bu eğitim ihtiyaçlarını karşılamak durumundasınız. Anayasayı ihlal ediyorsunuz. Milli Eğitim Temel Kanunu'nu ihlal ediyorsunuz. Çocukların eğitim hakkını ihlal ediyorsunuz. Çocuklar yoksulluktan kaynaklı gidiyorlar. MESEM'lerde bir gün okula, dört gün iş yerinde resmen oralarda çalıştırıyorlar. Çocuk değiller orada. Asla çocuk değiller. Eğitim değil MESEM'deki. Tamamen bir işçilik. İşçilik yaptırılıyor çocuklara. Tabii bu yoksulluktan bir bölü üç oranında da bir miktar para verildiği için çocuklara oralarda gidip hayatlarını veriyorlar, ömürlerini veriyorlar, zamanlarını veriyorlar, istismara uğruyorlar. Bunların hiçbiri kabul edilemez. Kamusal bilimsel eğitimin gereği Milli Eğitim Bakanlığı gerekli bütçeyi ayırarak bu çocukların, bu ailelerin mağduriyetini ortadan kaldırılma, kaldırmalı, çocukların da eğitim hakkını elinden almamalıdır.